Megamag'den herkese merhaba. Olaylı Magazin gündemimize tekrardan karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Bir haftadır yoktum, geri geldim. Bir ayrılıyorlar, bir barışıyorlar. Sonra bir daha ayrılıp bir daha barışıyorlar. İlişkilerdeki aşka ikinci şans deyimini unutun. Artık üçüncü şanslar gündeme gelmeye başladı. Galatasaray'ın yıldız oyuncularından Lucas Torreira ve oyuncu Devrim Özkan da aşklarına üçüncü şansı veren çiftlerimizden. Daha önce iki kez evliliğin eşiğinden dönen ikili yeniden bir arada olduklarını duyurdu. Galatasaray Lazio maçında attığı gol sonrası minik bir kalple sevincini yaşayan Torreira'nın hareketi üzerine Özkan da sosyal medya hesabından minik kalp yaptığı bir paylaşımda bulundu. Başarılı futbolcu ise bu hikayeye hayatımın aşkı yanıtını verdi. Maçtan sonra Bodrum'a sevgilisinin yanına giden Torreira Özkan'la keyifli vakit geçirdi. Ne diyelim? Bir kez daha hayırlı olsun. Aşkta üçüncü şanslar moda oldu demiştik değil mi? Çünkü ikinci şanslar artık evlilikte daha geçerli hale geldi. iki bin on altı senesinde nikah masasına oturan İsmail Hacıoğlu Duygu Kumarki çifti bu evlilikten Yemin ismini verdikleri kızlarını kucağına almıştı. dört yıl süren evlilik iki bin yirmi yılında biterken ikili birbirlerini resmen unutamadı. Boşanmalarının ardından iki kez barışıp ayrılan çift son olarak yeniden evlenme kararı aldı. Çiftimiz teknede yakın çevresiyle birlikte düzenledikleri sade törenle bir kez daha sonsuza kadar evet dedi. Biz de bir kere daha hayırlı olsun diyoruz. Bugün sürekli hayırlı olsun deyip duracak gibiyiz çünkü bir çiftimiz daha evlilik yolunda ilk adımını attı. iki bin yirmi iki yılında Merve Boluğur'la nikah masasına oturan D J Mert Aydın, elli üç gün süren evliliklerinin noktalanmasının ardından gözlerden uzak bir hayat sürmeye başlamıştı. Magazinden bir süre uzak kalan Aydın'dan yeni bir haber geldi. Jennifer Lopez'in dün gece gerçekleşen Mısır konserinde jlo ile beraber aynı sahneyi paylaşan Mert Aydın, bir süredir beraber olduğu Fatma Savk'a evlilik teklifi ettiği görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Yine herkesin yüzü aşkla gülüyor. Bir Merve'm kaldı. iki bin yirmi üç yılında dünya evine giren oyuncu Ezgi Mola ve iş insanı Mustafa Aksakallı bu evliliklerinden oğulları Can'ı kucaklarına almışlardı. Geçtiğimiz aylarda beklemediğimiz şekilde boşanma kararı alan ikili evliliklerini sessizce noktalamıştı. iki Ağustos günü Aksakallı'nın mekanında silahlı bir tartışma yaşandığı öğrenildi. Yaşanan arbedede ayağından vurulan Aksakallı'nın yanına eski eşi Ezgi Mola koştu. Tartışmada Aksakallı ile birlikte yaralanan yedi kişi hastaneye kaldırılırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Şimdi içimizi yumuş yumuş edecek bir haberle sonlandırıyorum. Son dönemlerde Serenay Sarıkaya ile yaşadığı aşkla sık sık gündeme gelen şarkıcı Mert Demir kapısında beklenmedik bir sürprizle karşılaştı. Bir anne kedinin yavrusunu kapısına bıraktığını açıklayan Demir, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşıma "Galiba ikinci kez baba oluyorum, bakacağız" notunu düştü. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.